Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Ukrayna'ya tanksavar, uçaksavar ve insansız hava araçlarını da içeren sekiz yüz milyon dolar değerinde yeni savunma yardımı yapacaklarını duyurdu. Biden, Putin için o bir savaş suçlusu ifadesini kullandı. Biden'ın açıklamalarına Rusya'dan sert tepki geldi. A B D Başkanı Joe Biden, Beyaz Saray'da düzenlenen törenle Ukrayna'ya yönelik yeni savunma yardımını içeren kararnameyi imzaladı. Biden imza töreninden önce yaptığı konuşmada Ukrayna'ya yapılacak sekiz yüz milyon dolarlık yeni yardım paketiyle ilgili bilgi verdi. Paketin tanksavar, uçaksavar ve insansız hava araçlarını da kapsadığını söyledi. A B D Başkanı bir gazetecinin gördüğümüz onca şeyden sonra Putin'i savaş suçlusu olarak nitelemeye hazır mısınız sorusu üzerine önce hayır yanıtını vererek salondan ayrıldı. Ancak daha sonra salona geri dönen Biden bu kez Putin için o bir savaş suçlusu dedi. Biden'ın açıklamasına Moskova'dan tepki gecikmedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, dünya çapında A B D'nin bombalarıyla yüz binlerce insanın öldüğüne dikkat çekti. A B D Başkanı Biden'ın bu tür söylemlerini kabul edilemez ve affedilemez buluyoruz dedi.
Uh, but uh, but the the reactor the reactor.